Çocuk istiyorsunuz. Cinsel ilişkiden sonra belli bir pozisyonda uzanmalı mıyım? Bu soruyu gerçekten hastalarımdan çok alıyorum. Cinsel ilişki sonrası belli bir süre uzanmanın ya da oturmanın, vücut pozisyonu değişikliğinin bir faydası aslında yok. Zaten cinsel ilişki sonrasında hamile kalınması elverişli dönemdeyseniz, sperm kalitesi iyiyse, yumurta kaliteniz iyiyse durduğunuz pozisyondan bağımsız bir şekilde hızlı sperm rahim ağzınıza geçip döllenme gerçekleşecektir. Basitçe şöyle söyleyeyim. Yani sperm yumurtalığa eğer gebeliğe elverişliyse çoktan ulaşmış olur. Sizin belli bir pozisyonda beklemeniz buna artı sağlamaz. Şöyle bir yanlış algı var. Hamile kalmak istiyorum, gebelik denemeleri yapılıyor. Belli bir süre ilişkiden sonra uzandım ya da ayaklarımı havaya diktim gibi. Aslında bunların doğruluk payı yok. Yani sizlere şunu söylemeye çalışıyorum. Hamile kalmak istiyorsanız bunun yatış pozisyonuyla bir alakası yok. Bunun erkek faktörü olarak sperm kalitesiyle, adet döneminize göre de yumurtalık döneminize denk gelip gelmediğiyle alakalı. Çocuk isteyen çiftin hamilelik açısından sağlık durumunun ne kadar elverişli olduğunu göz önüne alıyoruz ve zamanlamanın doğru zamanda olmasını istiyoruz.